Selamlar arkadaşlar, merhabalar. Malzemelerimizi aldık. İnternet üzerinden. Malzemeler meditasyon için gerekli olan şeyler, gıda maddeleri vesaire. Çünkü farklı bir diyet uygulamak gerekiyor. Bu meditasyonların başarıya ulaşması için arkadaşlar. Farklı bir diyet uygulamak gerekiyor. Yani koşturuyorum, yayın yapmıyorum. Ee, çünkü peşinde olduğum şeye ulaştım. Çok şükür. Peşinde olduğum şeye ulaştım. Bundan sonrası çok heyecanlı. Çünkü ne olacak bilmiyorum. Ama kendime güvenim yüzde yüz. Allah'ın izniyle kendime güvenim yüzde yüz arkadaşlar. Bu Kundalini uyanışından sağ salim çıkıyorum. Haberiniz olsun. Uyanış devam ediyor. Her meditasyonda farklı bir şey görüyorum. Kimisi oluyor, kimisi olmuyor. Ama iyi yoldayım, haberiniz olsun.